Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, aslında bir videoma daha hoş gelmediniz. Yani şöyle, bu orijinal bir video değildir. Gördüğünüz üzere zaten üstüne kayıt yapıyorum. Şu an Hunger Games oynuyorum gördüğünüz üzere. Şöyle söyleyeyim, bu videoyu neden böyle üstüne yapıyorum? İlk defa böyle bir şey yapıyorum, biliyorsunuz eğer takipçiyseniz. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Bunun sebebi şöyle, artık yeni kanaldayım. Yani TürkçeMinecraft. Artık sadece Türkçe Minecraft'ta video gelecek. Dersimiz oyuna sadece kısa kısa fragmanlar gelecek. Oradan da işte Türkçe Minecraft'ta sizi yönlendireceğim. Yine hani Dersimiz oyundan takip eden kişiler Türkçe Minecraft'ı hani takip etsin diye. İsterseniz takip etmenize gerek yok zaten. Hani zorlama yok bu durumda. Bu arada yeni kanalda işte biraz değişen şeyler olacak. Yani ben sadece tek olacağım bundan sonra. Mert yok. Bu beni biraz aslında üzüyor fakat ama yapacak bir şey yok artık. Mert'in kararı. Mert'le ilgili soru sormanıza gerek yok bana. Neyse, bu arada şu an izlediğiniz videoda neyle alakalı? Bu videonun adı Dünya Rekoru diye. Yani kendimce aslında Dünya Rekoru diye söyleyeyim size. Spoiler vermeyeyim, yani çok şey belli etmeyeyim ne olduğunu. Çok merak ediyorsanız kanala girin ve bakın. Gerçekten bence güzel bir video. Kısa. O yüzden aslında dünya rekoru. Neyse, ben böyle söyleyeyim size. Bu kadar diyeceğim şeyler aslında. Yeni kanalda yeni seriler olacak. Bu arada yani sıfırdan mesela dersimiz oyunda yapmadığım şeyleri de yapacağım. Ve yeni şeyler de gelecek. Çok güzel şeyler. Tek olacağım fakat ben çok güzel olacağını düşünüyorum yeni kanalın. En azından sevdiğim şeyi yapacağım. Sevdiğim işe devam edeceğim. Bu yüzden yani mutlu olayım. Yani mutlu oluyorum zaten. Abone benim için o kadar önemli değil. Bazı arkadaşlarımız için çok önemli fakat ben artık o kadar önemsemiyorum. Bir aralar çok önemsiyordum fakat artık sadece sevdiğim işi yapmayı düşünüyorum. Yani başarı gelirse gelir ama o kadar önemli değil. Fakat sevdiğin işi yapmak daha önemli bence. Neyse, ben fazla uzatmayayım en iyisi. Çünkü yani gerek yok boş boş konuşmaya. Ben diyeceklerimi dedim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu arada son bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi dersimiz oyunda takip eden kişiler seviyordu diye düşünüyorum en azından. Çoğu kişi seviyordu. TürkçeMinecraft'ı şimdi takip edeceksiniz fakat benim sizden istediğim bir şey daha var aslında. Eğer takip edecekseniz Türkçe Minecraft'ı, o zaman Facebook sayfasını da lütfen takip edin. Onu da videonun altına ya da videodan bir şekilde paylaşırım. Onu da takip edin çünkü ben oradan sorular soracağım. Yani Mesela şu seriyi çekeyim mi? Aslında sevdiğim şeyleri çekeceğim zaten de yine de ben sizin fikirlerinizi almak istiyorum. Ya da mesela oradan ulaşmak istediğim kişiler olabilir. Tasarımcılar ya da onun gibi kişiler gibi ulaşmak istediğim kişiler olabilir. Oradan ulaşabilirsiniz. Hem ben size hem de siz bana ulaşabilirsiniz. Neyse ben yine uzatmayayım. Bu arada bu videoyu lütfen paylaşın ve beğenin. Abone olmanıza gerek yok artık zaten dersimiz oyunu yani yavaş yavaş tamamen bırakmaya başlıyorum. Ama işte Türkçe Minecraft'ı beğenmeyi, abone olmayı yani isterseniz tabii ve paylaşmayı lütfen, paylaşmak bence önemli. Paylaşmak önemli bir şey yani. Unutmayınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani sıkıldıysanız artık yapacağım bir şey yok. Fakat bu videonun orijinalini izlemenizi size tavsiye ederim sonuçta. Kendimce en azından dünya rekoru. Neyse. Yine çok uzattım. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir şey düştü. Aşağı bir şey düştü. İnanamıyorum. İnanmıyorum. Ne oluyor? Oo!
<laughs> Aa, yüzünü parçaladık.